En son girdiğimiz yerde şeyde Göz Adana'ya geldik. Büyüklükte bir elini koy üzerine ver, gözüksün büyüklüğü. <laughs> Çok büyük olarak geliyorlar zaten. Ki bunun da bir de jumbosu da varmış. <laughs> Hadi yiyelim artık.
O daha da.
Hemen şurada bir poşet. Bu fındık bitiremedi. Bu fıstık yardım etmesine rağmen. <laughs> Öbürünü ben bitirdim.
Ama annem sana yardım etti. Annem bana yardım etti.
Annem birazcık tadına baktı. Ondan sonra sana birazcık yardım etmesi lazımdı. Annen de biraz az yardım etti. Aslında biz buraya sırf zaman kalmıyor, ondan sonra Alman dönerini yiyelim diye şey yaptık. Geldik. İki tane o şey. Biz galiba şu an bisiklet yolundan yürüyoruz.
Ama hiç bisiklet yolunun göstergesi hiçbir şey yok.
İşte galiba burası bisiklet yolu işte, evet. Buradan yürümememiz lazım. İşte şu gri alan.
Hı.
Yanlış yaptık.
Şapkanı tak anneciğim.
İki tane döner. Bir tane de yarım litrelik ayran olarak 18 değil mi?
Önünde bağlı.
18 euro
Evet.
Ne ya?
imiş.
Çok büyüktü ama.
Çok büyüktü, evet.
Bu kadar büyük şeyden sonra küçük şey.
Şimdi
Ve bunun jumbosu nasıl bir şey acaba?
şey değilmiş, ekmek büyümüyormuş da içine da ben zaten et her yerinden dağıldı.
Daha neresine koyacak? Evet.
Ben toparlayamadım, alttan patladı falan böyle. <laughs> Geri kalanı çatalla yedim yani. Tabakta gibi oldu.
O arabanın arka koltuğu yok.
Bunun mu?
Ha.
Yok o.
Gel anneciğim buraya.
O miniş.
Yani onu alsak ben bile mecbur öne oturacağım. Çünkü arka koltuk yok.
Senin de yaşın geliyor zaten artık yavaş yavaş. Önde oturabilme.
Seneye mi 2 sene sonra mı?
Biz her yere beraber gidiyoruz. Ne zaman oturacaksın? Anneni mi arkaya göndereceksin?
İşte hiçbir zaman. <laughs>
<laughs> Ha, seneye annenle beraber okula gideceksiniz. O zaman oturabilirsin.
Aha.
Yaşı tutuyor mu Merviş?
Seneye tutmuyor.
Ama seneye 11 oluyorum.
11 olduktan sonra düşünürüz.
11 yaş mıydı, 12 yaş mıydı?
Ben 11 diye hatırlıyorum.
Bana da 12 gibi geldi.
Ben hatırlamıyorum.
18'de oturursun.
Bilenler yazsın. Bilenler yazsın. Hava biraz sıcakladı mı? Ne oldu ya?
Doydunuz.
<laughs> İçeride içimiz ısındı. Şimdi o kavuştuğumuz sıcaklık vücuttan gidene kadar biraz idare eder. O ara otele varırsak inşallah.
Donmayız.
Donmadan kurtarırız. O nasıl göbek yapmış? Dövmeli göbek.
<laughs>
Artık odaya gitmece, dinlenmece. Yarın zabanen ver elini Bremen.
Bana doktor kebap.
Haydi bay bay.
Bu kebap.
Hallo, guten Morgen. Biz cumartesi gününe uyandık. Hava dün güzel olacak gibi duruyordu ama şu bulutları görünce birazcık ürktüm.
7 derece ve parçalı bulutlu gösteriyor. Yağış yok.
Evet öyleydi normalde ama şu bulutlar baksana çok fena.
Parçalı bulutlu işte, yağış yok şu an.
Parçalı ama çok parçalı.
Ama puzzle gibi.
<laughs> Arabamız da şurada aşağıda. Nerede be? Abi araba nerede?
Hemen bakıyorum.
Gözükmüyor mu şurada? Ha şu. Şu. Şu.
Evet.
Ödümü koparttım.
Şu. Ağacın arkasında kalmış. <laughs> Ama akşam nasıl dolu, park edemedik buraya. Bu arada normalde şeyde ücretli gözükmesine rağmen cuma akşam 6'dan sonra pazartesi sabahına kadar ücretsizmiş buralar. Ama cuma akşamları insanlar şeye geliyorlar. Buralarda yiyecek içecek mekanları olduğu için oralara geldikleri için buralar full doluydu. Yukarı otoparka bakar mısınız? Yukarı otopark bomboş. Orada böyle şey yoktu. Yanlarda manlarda adım atacak yer yoktu.
Akşam herkes aşağıda Portekiz restoranı mı ne var ya orada.
Akşam çok fenaydı. Evet, aşağıda hem Portekiz var, ileride Çin var. Sushiciler var.
Evet, burayı biliyorlar demek ki.
Evet, buralara şey yapmışlar, gelmişler. Güzel bir otel. Ibis Budget. Ama Ibis Budget'ın normal odasına göre biraz daha geniş bir odayla aile odası olarak verdi sağ olsun.
Aile odası, evet.
İlk kaldığımızda pazartesi günkünden bizden 10 puan aldı. Bu sefer de alacak, gayet güzel. Resepsiyon da çok ilgili. Burayı tavsiye ederiz yani. Şimdi biz yavaştan yola çıkacağız. Aslında birazcık şey yaptık da toparlandık da ufak ufak. Bugün Bremen'i gezeceğiz. Hamburg'u pazartesi günü biraz gezdik. Yeterli bulduk kış vakti için. Bu kadar yeter diye Bremen'e doğru gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Oralardan bir şeyler çekmeye çalışacağım. Türkiye'de yok diye şu arabayı göstermek istedim ya. Renault Wing, Wing miydi? Wings miydi? Böyle bir şeymiş. Değişikli. Evet, dün yukarıdan da söylediğim gibi buralar kargaşaydı. İçeriden biz sıcakken çıktık diye mi, ısındık diye çıktık diye mi bilmiyorum. Hava o kadar soğuk gelmedi. Arabaya ulaştık. Haydi bakalım yola. Bremen'e an itibariyle vardık. Daha gerçi 6 kilometre varmış. Burası belki Bremen'in dışıdır. Hava gayet güzel gözükmekle birlikte şu an 2,5 derece.
Kamera vardı orada.
Var mıydı? Ben zaten şey yapmıyorum. Normal gidiyorum zaten. 2,5 derece hava ama güneşli. Bizi gezdirecek, video çektirecek bir hava olarak gözüküyor.
Bakalım evlerde güzel gözüküyor sağdakiler baksana. Çok dip dibiler ama gerçi bu kadar dip dibe.
Bitişik nizam.
Bahçesiz bir de. Çok hoş gözükmese de. Sabah erkencikten mi çok insan yok? Hava soğuk diye mi kimse yok acaba? Buralarda sokaklarda da çok kimse yokmuş. Gelirken yolda hız limiti yoktu.
Sola dönecekmişiz biz.
400 metre sonra.
Lütfen caddenin sonunda sola dönün Weser Stadion yönüne.
Hız limiti yoktu otobanda. Orası keyifli oluyor. Yani gaza mı bastım, kamera var mı onun tribine girene kadar kafaya takmadan kullanabiliyorsun.
Şimdi sola dönün Weser Stadion yönüne.
Öbür türlü şehir içinde iyice dert oluyor. Daha öncesinde Stuttgart'ta başımıza bela olan 30'la git, 30'la git, 30'la git, 30'la git
Lütfen caddenin solunda sağa dönün Weser Stadion yönüne.
bizi deli eden şeyden sonra iki seferde ceza yememize neden olan şeyden sonra.
Şimdi sağa dönün Weser Stadion yönüne.
Dönemedik. Güzel gözüküyor şimdilik. Bakalım bir o şehir içerisine. Şimdi Altstadt, Old City'ye gideceğiz. Oraları gezmeye çalışacağız. Orada bir Pedri Dom, Aziz Peter Katedrali diye çeviriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gideceğiz. Onun yanında merkez yok ne belediye binası pardon. Rathaus belediye binası var. Gezilecek yerler o civarlarda gözüküyor zaten. Arabayı bir yere park edip oralarda onun çevresinde şehir içerisinde birazcık sokak keşfetmece, birazcık değişik yerler aramaca tarzı bir durum olacak. Bakalım bakalım neler göreceğiz. Birazcık ilerledik. Buralar daha bir güzel gözüktü gözümüze de. Buraları da bir gösterelim istedik. Şuradan bir nehir geliyor herhalde. Ben Florya gibi dedim. Merviş adalar gibi dedi. <laughs>
Arkadaki evler daha güzeldi ama.
Evet, arkadakiler daha güzeldi. Bir stadyum gibi bir şey vardı orada, stadyumun çevresinde. Orası da Werder Bremen'in mi acaba?
<laughs>
Stadyumuydu. Bir su var. Solda o nehir herhalde. Ya burası şurada gözüken
Evet.
kanal gibi bir şey var. Onun kenarında yürüyüşe... Herkes köpekleri şeye çıkarmış. Yürüyüşe çıkarmış.
Geldik zaten.
Evet, çok yaklaştık. Buralara park ediyor insanlar. Aslında biz de öyle yapabiliriz. Park işini. Bir bakalım oralarda, yoksa dönüp buralara düşünebiliriz.
Döneriz. Bak şurada solda bir tane var mesela.
Evet.